Mutfak ayrı 2+1 dairemiz. Daireye girdiğimizde ferah bir holü var. Ve bizi hemen deniz manzarası karşılıyor. Salondan önü kapanmaz bir deniz manzarası var. Önümüzde bir ilkokul yer almakta. Oldukça keyifli, bir uçtan bir uca diyeceğimiz kadar derinlikli aynı zamanda deniz manzarası var dairemizin. Çift balkonlu. Etrafına da bakalım. Etrafı siteler bölgesi. Görüntü diyafon sistemi var. Mutfağı ayrı. Hem Alaturka hem Alafranga WC'si var. İki tuvaletli burası. Daire alanı gayet ekonomik kullanılmış. Yatak odasının genişliği yeterli genişlikte. Çocuk odası. Sabah uyandığımızda böyle bir temiz hava, doğa manzarası sizi bekliyor. Temiz havasıyla, nezih çevresi ve sakinliğiyle öne çıkan bir bölge.